Şimdi soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. E, doğrayamadım Gündüz. Evet, nasıl doğrayamıyorum? Zaten bunlar eriyecekler. Bunlar pek çorbada <laughs> sıkıntımız yok.
Ben bir influencer'ım. Selin Arslanbaş.
Bu kızın üzerine gidiyorum o zaman. Ben de güzel sanatlar mezunuyum. Aa, yapacağım yemeği yapamadım. İnanamıyorum, düşünsene. Akşama yumurta var bu arada. Sağında yumurta. Neli seversin? Sucuklu mu, salamlı mı? Ben niye geldim ki? Ben onu da anlamadım ama neyse. Vallahi aramızda kalsın. Ben kare kareye dönüyorum. Asla unutmayın beni, olur mu?
Ortalığın anası ağlamış yalnız.
Kesinlikle.
Yani çok
Yerler merler.
Maalesef yetişmedi. Lezzet konusunda bence gayet güzeldi.
E sence her şey mükemmel zaten.
Allah'ım hadi kesilsene bir mübarek.
Yok, tekrardan ısıttım bunu ben.
Bunun adı ne? Ve bunun gelme amacı ne? Menüde yok ki bu.
Bunlarla baş edilmez, hiçbiriyle baş edilmez. Ama yarın bir görsünler bakalım. Hadi bakalım.
Churchill var mı ama sal, şey tuzsuz olsun çünkü tansiyonum biraz düştü de.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.